Yapan Türk mimarımız Bünyamin Derman'ı görüşlerini bizimle paylaşmak için davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Biz burada özellikle bu projenin geliştirmesinde teknik ve artistik yönden memleketimize güzel bir eser yaratmak için Julien'in tasarımını özüne sadık, <laughs> en iyi şekilde inşa edeceğimiz ve gururla duyacağımız bir yapı tasarlamaya çalışacağız. Esasında yapının güzelliği detaylarında, burada da sorumluluk bize düşüyor. Beraber bu projenin geliştirmesinde Feryapı ile beraber Türkiye'ye iyi bir eser kazanacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin ilk kampüs ofis konsepti eminiz ki sektörde çok konuşulacak. Ama her iddialı projenin en önemli özelliği hepimiz biliyoruz ki lokasyondur. Premier Kampüs Ofisi'nde en büyük şansı Kağıthane'de 20 dönüm bir arazinin üzerinde geliştirilmiş olması. Google'ın şehir dışında kurduğu konsepti biz İstanbul'un tam göbeğinde inşa ediyoruz. Bununla ilgili de çok mutluyuz. Dilerseniz şimdi de sözü Premier Kampüs Ofis projesinin üstünde yükseldiği arsanın sahibine Çelikler Limited'in yönetim kurulu üyesi Şükrü Çelik'e bırakıyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Premier Kampüs Ofisi'nin tanıtımında bugün de bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Gayrimenkul sektörünün dışında olmamız dolayısıyla ilk önce biraz sizden firmamız hakkında bilgi vermek istiyorum. Çelikler Metal olarak biz metal sektöründe hurda metallerin işlenmesi, ambalaj atıklarının geri dönüşümünü sağlıyoruz. Geçen yıl itibariyle yaklaşık olarak 260 bin ton metal hurda ve ambalaj atığını ekonomiye geri kazandırdık. Bu da yaklaşık olarak 200 milyon TL gibi bir finansal değere tekabül ediyor. Geçen seneki ciromuz 350 milyon TL'yi buldu. Her kuruluşumuzdan bugüne kadar her yatırımlarımızla yapmaya devam ediyoruz sektörümüzle alakalı olarak. Bu arada Premier Kampüs Ofis projesiyle de gayrimenkul sektöründe yatırım yapmanın heyecanını yaşıyoruz. Çünkü bu bizim için yani bizimle ilgili ilk proje sektörde. Ayrıca böyle bu büyüklükte ve bu değerde bir proje olması ayrıca bizi çok mutlu ediyor. Gayrimenkul sektörümüze ilgi olarak yatırım yapma düşüncemiz eski Rabak fabrikası olan, bakır fabrikası olan Rabak arazisini bünyemize katmamızla başladı. Biraz uzun ve meşakkatli oldu ama arazi en son yani bünyemize katmayı başardık.
Rabak arazisi bildiğiniz üzere İstanbul'un değerli lokasyonlarından Kağıthane bölgesinin en kıymetli bölgesi olan Sadabat Vadisi'nde. Ayrıca Haliç'in uzantısı olan Kağıthane Deresi'nde hemen yanı başında. Gerçekten Osmanlı'dan kalan tarihi dokusu, kültürel ve tabii dokusuyla çok kıymetli ve değerli bir bölge. Biz de firma olarak böyle değerli ve kıymetli niteliklere sahip bir arazide bu niteliklere yakışır derece bir hep proje hayal ettik. Açıkçası faaliyetimizin gayrimenkul sektörü dışında olmamız neticesiyle bu alanda doğru bir isim ve doğru bir projeyle bir arada olmak bu konuda daha seçici davranmaya özen gösterdik. Bu süreç boyunca düşünce çok gayrimenkul firmalarıyla da bir araya geldik. Değişik projelerle de bir araya geldik. Çok ilgi oldu araziye yönelik olarak. Ancak biz bu konuda bu süreçte Feryapı'yla tanışmamız tamamen proje dışında gelişti. Başka bir Feryapı'nın değerli bir projesinde müşteri ve satıcı ilişkisiyle bir tanışıklığımız söz konusu oldu. Biz de bizzat firmayı daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Kendi sektörleriyle alakalı olarak faaliyetlerindeki tecrübelerini bizzat test ettik. Feryapı gerçekten projelerinde gösterdiği özen, müşterileriyle olan, müşteriye odaklı projeleri, müşteri satış sonrası ve satış öncesi müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımları bizi gerçekten etkiledi. Bizim de projelerimizde görmek istediğimiz ve yatırımcılara sunmak istediğimiz niteliklere sahip bir firma olduğuna kanaat getirdik. Çoğu firmanın bize taleple gelmesinden ötürü biz kendimiz Feryapı'ya arsamızı sunmak istedik. Onlarla beraber çalışmak istediğimizi biz kendimiz dile getirdik. Ve şu anda görüyoruz vardığımız noktada aldığımız kararın ne kadar doğru olduğunu, ne kadar doğru bir karar verdiğimizi görüyoruz ve bundan da çok mutluyuz. Projemizdeki hedefimiz Premier Kampüs Ofis olarak daha farklı bir sistemle bir proje ortaya çıkarmak istedik. Daha verimli çalışanlarla daha iyi iş olabileceğini düşünerekten çalışan odaklı bir proje ortaya koymak istedik.
Projemizde gerçekten bunu yakaladık. Türkiye'de ilk ve bölgeye de değer katabilecek bir proje olduğunu düşünüyoruz ve olacağına da inanıyoruz. Ben sözü fazla uzatmadan projeyi size daha detaylı anlatacağım istediğim Ramazan Bey'e bırakacağım. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Bu projeyi buraya getiren öncelikli olarak Feryapı'nın ortaklarına, çalışan tüm ekibine ve değerli mimarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum huzurunuzda. Ayrıca projemize gösterdiğiniz ilgiden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Çelik'e teşekkür ederiz. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan sözü Fer Yapı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ramazan Kumova'ya bırakıyoruz. Sayın Kumova projenin gelişimini ve farklılıklarını sizlerle paylaşacak.
Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben kürsüye gelmeden önce Didem Hanım her seferinde sorar. Patron yazıyı hazırladın mı? Ben de her seferinde derim ki yok, öyle bir şey yok. Şimdi ben yine oradan başlayayım. Şükrü Beyler sağ olsunlar bizden bir, burada düşünüyorum ve karar verdim. Bizden bir 4-5 tane daire almıştı. Bir tane derdi vardı. Gidiyor geliyor falan, derdini çözmeye çalışıyor. Şans eseri ben denk geldim. Benim böyle bir derdim vardı. Çözeriz dedim, yani müşteri bizim veli nimetimiz. Derdini çözdük. Bu arada bize rabat arazisini getirip götürüyorlar. Benim de geçmiş dönemlerimde Muammer Bey'le birlikte gidip kapora bıraktığımız bir arazi bizim aslında. Olmamıştı ya dedim, o arazinin sahiplerinden bir şey olmaz, bize getirmeyin. Sonra öğrendik ki sahibi Şükrü Bey'miş, sahibi değişmiş. Şükrü Bey dedi ki arazi bizim, biz de sizin bu yaklaşımınızı çok sevdik. Bize de bir takım talepler var, ilgilenir misiniz? Ve biz de daha sonra ilgilendik. Tabii anlattığı gibi değil, konseptimizi de çok sevdi, yapmak istediklerimizi de çok sevdi. Sonunda tüccar para kazanmak istiyor. Nereden para kazanacağını da hesabını yapıyor. Hani bu sevgi dolu cümlelerine teşekkür etsem de asıl başarı konseptten kaynaklanıyor. Tabii her şeyden önce emeği geçen, başta ortaklarım olmak üzere bütün çalışanlarıma teşekkür etmek istiyorum buradan. Çalışanlarım demeyeyim de iş arkadaşlarım, beraber koştuğum, omuz omuza yürüdüğüm tüm arkadaşlarıma. Çünkü Feryapı gerçekten 2 senede bu bizim 5. projemiz. 2 seneye sığan 5 tane proje var lansman dönemi olarak baktığınızda ki bu herhalde şu anda piyasanın en hızlılarından bir tanesi. Hatta Mai lansmanında Parima'nın da lansmanını beraber yapınca internet sitelerinden birinde şey yazmışlardı. Uyanık patron tek lansmanda 2 projeyi lansman etti diye. Bu sefer yok, tek lansman var ama 2 seneye 5 tane gayet iyi. Bu bir hız, bu hızda ancak söylediğim ekip çalışmasıyla beraber olabiliyor.
Orada oturup ne konuşayım diye düşünürken aklıma şey geldi. Reklam ajansımıza bu projeyi anlatıp projenin reklam konseptini çıkartmaya çalışıyoruz. İşte başladık anlatmaya. Dedik ki <clears throat> bir tane kampüs bahçesi var. O bahçeye insanlar bilgisayarlarını alacaklar, çimenlere serilecekler, masaların üzerine oturacaklar, sistemden ofislerine bağlanacaklar, 3 kişi aşağı inecek, kahvesini alacak, içecek, konuşacak. Sonra dedik akşam çıkarken gidip sporlarını yapacaklar ki 1200 metrekare spor tesisi ayırdık biz buraya. Neredeyse uluslararası markaların ürettiği bir alan kadar. İsteyen squash oynayacak, isteyen basketbol oynayacak dedik. İsteyen masajını da yaptıracak çok yorulduysa dedik. Sinema koyduk dedik, akşam çıkarken sinemasını seyredip gidecek ama burada seminer salonları da olacak dedik. Aynı zamanda işte biz Fer Yapı olarak Fer Akademi'yi kurduk. Sektöre yeni bireyler, yeni insanlar kazandırmak adına o da bizim gurur duyduğumuz projelerimizden bir tanesi. Ama eğitim odamız yoktu. Şirketimiz aslında 1000 metrekare bir alanda ama otel odalarını kullanıyorduk. Dedik ki eğitim odaları koyalım. Büyük ihtiyaç bunlar. İçine eğitim odalarını koyduk. Depolama çok önemli bir problemimiz. Depolama alanlarını koyduk. İşte insanlar canı sıkılıyor, müzik önemli hayatımızda, bir araya gelip orkestral kurulan şirketlerde insanlar bir müzik odası koyalım dedik. Vesaire vesaire anlatmaya başladık. Projenin detayları şeyde var. Reklam ajansının sahibi Hulusi Bey zaten çılgın bir insan. Patron ben buldum dedi. Ne dedim? İşin cılkını çıkarttık. İlanı böyle çıkacağız dedi. Evet, işin cılkını çıkartmadık ama gerçekten insanların yaratıcılıklarını öne çıkartacak, verimliliğini artıracak, bulunduğu ortamdan huzur duymalarını sağlayacak bir ortam oluşturmaya çalıştık. Bir tane de ben Boğaziçi'liyim, belki bilirsiniz. Boğaziçi'li genç bir arkadaş vardı şirkette. Ya dedi benim de bir tane var dedi. Patron izin vermiyor, ben de söyleyebilir miyim dedi. Sen de anlat belki dedim. İşte ben Boğaziçi'ndeymişim. Mezun oluyorum. Boğaziçi'nde kampüs çok güzeldir sizin de bildiğiniz gibi. Arkadaşıma dert yanıyormuşum. Diyormuşum ki ya işte şu güzel kampüsü bırakacağız da gideceğiz şu sıkıcı ofis binalarında çalışacağız. Burası bırakılır mı? Acaba okulu biraz daha mı uzatsaydık diye konuşurken arkadaşım da diyormuş ki bana ya işte sen nasıl olsa inşaat mühendisisin, çık şöyle kampüs gibi, üniversite gibi ofisler yap da biz de oralarda çalışalım diye başlayan bir hayat hikayesiyle bir reklam senaryosu vardı. Çok gerçekçi değildi ama güzeldi, hoşuma gitti. Evet, biz bunu yaptık. Bunu yapmak için yola çıktık. Dünya buna doğru gidiyor. Türkiye gelişmekte olan bir ülke ve biz de dünyayı takip ediyoruz. Dünyayı takip ederken dünyadaki doğru örnekleri Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz. Didem Hanım da konuşmasında bahsetti. Evet, biz birçok ilki bir arada sektöre sunmanın gururunu da yaşıyoruz. Çünkü biz farklılığın peşindeyiz. Başka konuşmalarımda da söylemişimdir. İngilizce'de farklılık üzerine 7-8 tane kelime var. Türkçe'de maalesef bir tane. Ama Anglo-Sakson kültürü başarıyı farklılaşmakta aramış. Biz İsveç'te rezidans blokları ve konut bloklarını birbirine değdirmedik. Çok başarılı oldu. Dışına gated community değil, duvarlarla örülmüş bir sistem değil, meydanları koyarak Çevreli bir düşünen bir proje yapmıştık. Konsept olarak ilkti. Şu anda takip ediliyor. iTower'ı gerçekten hani gururla fikir babası olarak çıkarttık. Şu anda çok takip edilen bir konsept çünkü piyasanın çok ihtiyacı vardı. Ama ihtiyaçlar bitmiyor ve gelişiyor. Bu gelişen ihtiyaçlar içerisinde de Kampüs Ofis bizim belki zirveye getirdiğimiz proje konseptlerimizden bir tanesi. Peki niçin Kampüs Ofis, niçin Kağıthane? Hani belki biraz bunlara değinmek lazım. Lokasyon evet hepimiz için çok önemli, çok değerli. Bunu biliyoruz. Hani biraz reklam ajansından girdim ama reklamlara da girecek. Ben Harvard'da bir eğitim programına gittim. Gayrimenkul üzerine dünyada 50 tane kişi gelmişti. İşte profesör girdi sınıfa, dünyada 50 tane yetişkin sektöründe iddialı insan. Dedi ki gayrimenkulde en önemli 3 şey nedir? Sınıfça hep beraber bağırdık. Location, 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 lokasyon, lokasyon, lokasyon. Döndü baktı dedi ki çok zayıfsınız dedi. Çünkü dünyada herkesin gerçekten hani diline pelesenk olmuş gayrimenkulde 3 önemli şey lokasyondur. Döndü ve timing, timing, timing dedi. Aslında gerçekten hayatımızın her aşamasında geriye getiremediğimiz tek şey veya harcadığımızda değerini bilemediğimiz tek şey zaman. Bu gayrimenkul için de böyle. Niçin Kağıthane, niçin zamanla girdim konuya? Çünkü Kağıthane'ye bakarsanız eğer İstanbul'un belki en merkezi konumu, hani Google'da İstanbul'un merkezini konumladığınızda yaklaşık olarak Kağıthane bölgesi çıkıyor. Peki bu kadar merkezi bir bölge niçin bugüne kadar sanayi içerisinde kalmış ve gelişememiş? Buna dönüp bakmak lazım. Bunun nedeni çok basit. 2008-2009 yılına kadar imar yok Kağıthane'de. 2008-2009 yılından sonra imar başladığında Kağıthane deresini de ikiye bölersek eğer, daha kuzey tarafında imar açıldığında 2009 yılında hemen yatırımlar oldu ki benim de geçmiş iş hayatımda orada ilk yatırım yapanlardan biriyim. Şu anda bulunduğumuz Sadabat Vadisi ise imara zaten 2011'den sonra açıldı. Dolayısıyla şehrin bu kadar merkezinde bu kadar saklı kalmış, ulaşımı tünelleriyle, çevre yoluna bağlantılarıyla ve şu anda yapılacak olan metro yatırımıyla ki bizim projemizin de 300 metre ilerisinde bir metro var. Artı demir yolu var. Gelişiminin bütün altyapısında tamamlanmış merkezde bu kadar yerin saklı kalması bu Şükrü Bey için de bir ailesi için de şirketi için de gerçekten aslına bakarsanız bir nimet, bizim için de çok önemli bir değerdi. İşte bütün bu zamanlamanın öyküsü bu. Bu kadar merkezde, bu kadar kolay ulaşılabilir ve bu kadar hızlı gelişen bir bölgede 20 dönüm başka bir arazide yok. Peki çevresine baktığınızda değer olarak ne üretebilirsiniz diye baktığınızda en yakın rakipleriniz Zincirlikuyu Maslak'ındaki ofis projeleri, A sınıf ofis projeleri ve yaklaşık olarak kira değerleri 35-40 dolarlar civarında. Kağıthane'nin 2 yıl öncesine giderseniz Kağıthane'de 10 dolarlar konuşuluyordu. Bugün Kağıthane 17 dolarları 18 dolarları konuşuyor. Timing olarak baktığınızda, gelişime baktığınızda ben şunu çok net olarak söyleyebilirim ki bu proje tamamlandığında ve bundan sonraki yıllarda Kağıthane'nin kira değerleri, ulaşım altyapısı Vadinin konumu ve proje değeriyle Zincirlikuyu Maslak hattını yakalayacak, geçecek. O yüzden zamanlama çok önemli. Bugün sahip olduğumuz değerin gelecekteki gelişimini takip ettiğimizdeki biz burada inşallah uzun yıllar hep beraber sizinle bu toplantıları yapmaya devam ederiz. Kağıthane'nin ne kadar hızlı gelişeceğini, yatırımını ne kadar katlayacağını ve şu anda daha gerisinde dursa da Zincirlikuyu Maslak hattının önüne nasıl geçeceğini hep beraber yaşayacağız. Buradan yola çıkarak ofisin ne kadar doğru olduğunu zaten biliyorduk. Dediğim gibi geçmiş dönemlerinde de yatırımımızı yaptığımız bir bölgeydi aslına bakarsanız. Ama gelecekte çok daha iyi bir yere gideceğini biliyorduk ama farklı bir şey yapmak lazımdı. Onu da size arkadaşlarımız anlattı, film gösterdi, mimar anlattı. Projeye çok uzun uzun girmek istemiyorum. Ama hani içinde 26 tane toplantı odası da var, arşivleri de var, depoları da var. İnsan hayatını kolaylaştıran ama hayatı kolaylaştırmakla yetinmeyen, hayatına zevk katan, orada bulunmaktan zevk alacağı bir ortam, bir ürün geliştirdik. Bunun bundan sonra da devam edeceğine çok inanıyorum çünkü herkesin kazandığı bir şey oynamaya çalışıyoruz. Bu win-win dediğimiz olay çok önemlidir. İşte patron kazansın, prestiji olsun, gelen misafiri kolay gelsin, kolay ulaşsın, o binanın güzelliğini görsün, binanın mimarisine hayran kalsın, içerisindeki olanakları görsün, wow desin. Çalışan orada bütün ihtiyaçlarını, hani bugün evlerde tasarladığımız, konut projelerinde tasarladığımız bütün imkanları iş hayatında da sahip olsun. Oraya mutlu gelsin, oradan mutlu ayrılsın, o da mutlu olsun. Gelen misafir de zaten oradaki eski imkanlarla mutlu olacaktır. Herkesin mutlu olacağı bir şey yaptık. Çok mutluyuz gerçekten. Enerjimiz çok yüksek. Bu yüksek enerji, ekip arkadaşlarımın müthiş enerjisi, heyecanı, proje heyecanlı olduğu zaman her şey de güzel oluyor gerçi. Ve gerçekten hani bu enerjiyle biz çok kısa bir sürede bu projeyi hayata çıkarttık. Julien konulara değinmedi. Aslında bana laf atacaktı. Beni tehdit ediyordu. Ya Türklerle çalışmanın ne demek olduğunu öğrendim diye. Yani biz Türkler çok alışkınız. Benim iş geliştirme direktörüm Yakup Bey burada mı bilmiyorum, geldi mi? Ben Julien'e elime alıp bir şeyler çiziyorum falan. Böyle yapalım Julien diyorum. Yakup orada renkten renge giriyor. Abi dur, bu adam dünyanın en önemli mimarı, böyle yapma falan diyor. Ya dedik o da hani biz de Türk'üz, bir Türk'ün de lezzeti var falan. Ama sağ olsun hani çok olgun karşıladı bütün proje boyunca. Sonuçta kendi bildiğini yaptı Allah'tan hani. Ona da o anlamda müteşekkirim hani. <laughs> Çok güzel bir şey yaptı. 58 bin metrekare bir satılık alanı olan bir proje. 4200 metrekarede altında ticaret alanı olan bir proje. Meydanıyla Kağıthane'nin başka bir ihtiyacı olan sosyalleşme alanı. Biz bu buluşma noktalarına takığız biliyorsunuz. İsveç'te de basın ekspresyonunun buluşma meydanlarını yaptık. Kağıthane'de de buluşma meydanı yapıyoruz. Çünkü dünyada aslında baktığınızda yine ileri yaşam kültürlerinde meydanlar var, insanlar buluşuyorlar, beraber zaman harcıyorlar. Ortak bir kültürde paydada buluşuyorlar. Biz de Fer Yapı olarak insanları buluşturmayı seviyoruz. Kağıthane meydanını da yaptık o yüzden ki gayet de güzel oldu, güzel de ilgi görüyor. Çok çok teşekkür ederim ilginize, buraya geldiğiniz için. Teşekkürler.
Ramazan Kumova'ya teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, Kampüs Ofis projesine dair sorularınız varsa yanıtlamaktan memnuniyet duyacağız. Mikrofonumuz var mı? Bülent Bey bekliyor bizi.
Merhabalar, Bülent Yoldaş, Posta Gazetesi. Öncelikle Şükrü Bey'e sormak istiyorum. Şükrü Bey, biraz şans, biraz tesadüfler sizi gayrimenkul sektörüne itmiş.
Evet.
Arsa TMSF'deydi, Rabak Bakır Fabrikası'ndan dolayı. Siz de alacaklıyken bir anda gayrimenkul yatırımcısı ya da arazi geliştiricisi oldunuz ve bu projenin ortağı oldunuz.
Evet.
Bundan sonra gayrimenkul yatırımlarına ya da arazi geliştirmeye devam edecek misiniz? Sizden bunu öğrenmek istiyorum. Ramazan Bey'e de şunu sormak istiyorum. Kağıthane üzerine ofis piyasası nasıl gelişeceğini Kağıthane'de anlattınız. Biz biraz da işte Kağıthane 2011'de Sadabat Vadisi imarı açıldı. Bu bölgede başka ne gibi yatırımlar olacak? Yani bir bütün olarak nasıl bir Kağıthane ve Sadabat göreceğiz? Biraz bunun fotoğrafını bize anlatır mısınız?
Gerçekten biz bu projeye hiç düşünmediğimiz bir ortamda girdik. Yani Alacıklıyken TMSF'den arsayı satın almak durumunda kaldı ama kısmetli bir iş oldu bizim için. Sektörü sevdik. Bizi heyecanlandıran bir sektör oldu. Düşüncemiz daha sonra yeni projelerde olmak istiyoruz. Özellikle Fer yapıyla eğer olursa bundan daha çok mutlu oluruz diye düşünüyorum. İnşallah bundan daha sonra yeni projelerde oluruz diye tahmin ediyorum.
Kağıthane'nin zaten hani geçmişten kaynaklanan vadinin üst tarafında bir konut dokusu var. Bu konut dokusu zaman içerisinde kentsel dönüşüme dönüşecek ve orada çok nitelikli konutlar olacak ki bu yavaş yavaş başladı. Orasının konut olarak kalması Kağıthane'nin değerini artıracak ve zaten konut olarak başlamış bir yer. Vadiye indiğimizde ofis projeleri sizin de gördüğünüz gibi hani son dönemdeki yatırımlara baktığınızda ofisle gelişiyor. Ama bunun yanında 5 tane üniversite şu anda Kağıthane'ye taşınıyor. Dolayısıyla burası konutun, eğitimin, ofisin ve bunun da eğitimle birlikte, üniversitelerle birlikte kültürün de birleştiği çok özel bir mekan haline gelecek. Neden bu olacak? Bakın hani çok küçük işaretler bunlar ama iyi okumak gerekiyor. Geçen gün Teknik Üniversite ya Yıldız ya İTÜ bir araştırma yaptı. İstanbul'un gürültü analizini yaptı. İstanbul'un en gürültü